Uzun süredir biz Ege'ye, Karadeniz'e, Doğu Anadolu'ya, Güney Anadolu'ya, Trakya'ya uçuş istiyoruz. Yani iç hatları uçuşlarını istiyoruz. Uzun süredir O S B demiryolu bağlantısının aynı zamanda Eskişehir liman bağlantısının yapılmasını istiyoruz, talep ediyoruz. Bu bir kamu yatırımıdır. Kamu yapmak zorundadır. Bunlara ses vermediler. İsteklerimizi bırakın, var olan kazanımımızı kaybetmek üzereyiz. Ama Eskişehirli yurttaşlarımızın da hava yollarını kullanma anayasal hakkıdır. Seyahat etme özgürlüğü olmak zorundadır. Size bir kamu görevlisi, jandarma, polis, öğretmen, doğuda, güneydoğuda, Karadeniz'de görev yapan, bu vatanı için çalışan öğretmenimiz, polisimiz, silahlı kuvvetler görevlimiz annesini buraya görmeye, babasını görmeye gelemiyor. Çünkü on sekiz saat, on altı saat yol gitmek zorunda. Ama haftada iki uçuş yapılsa bu nedenle annesini babasını görebilir. Ama çok fazla şehit veriyoruz değil mi? Eskişehir'de şehitlerimizi toprağa gömüyoruz. Yani sosyal açıdan da bunu değerlendirmek gerekiyor. Ben sanayici kimliğim var. Sanayici olarak ihracat, ihracat, üretim diyoruz. Ama hiçbir yurt dışından gelen bir iş insanı üç dört saatlik yolla burada gelip bir toplantıya katılamaz. Bir fabrika gezemez. O nedenle mutlaka ve mutlaka iç hat uçuşları da yapılmak zorundadır. Yani bizim var olan kazanımızı kaybettirmemeliler. Üzerine de mutlaka iç hatlar uçuşlarını yapmalılar. Çevre yolunu yapmalıdırlar. İlçe bağlantı yollarımızı yapılması için çok hızlı bir şekilde mücadele etmek zorundalar. Dolayısıyla Eskişehir cezalandırılmamalıdır diyoruz.